Merhaba arkadaşlar, Para Mühendisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Eğitim serimizin bu videosunda sizlere kriptoda kazanmak için on altın kuraldan bahsedeceğim. Şimdi bu maddeleri sizler için tek tek yorumlayalım. Birincisi trend oluşumunu beklemek. Yani işlemlerimizi doğru yerde yapmak. Çünkü fırsatlar bitmez. Gelelim grafiğimize. Şimdi eğitim videomuzun diğer bölümlerini izlediyseniz trend oluşumu nedir, trend nasıl çizilir o videoda göstermiştik. Şimdi burada da bize trend lazım. Yani bir işleme girerken eğer trend oluşmadan işleme girerseniz bu sizi yanıltabilir. O yüzden mutlaka bir trendin oluşmasını beklemek lazım. Örneğin şu trendin oluşmasını beklememiz lazım arkadaşlar. Yani bu trendin sadece şurasını baz alırsak, diyelim burada bir yükseliş hissettiniz. Geldi. Şuradan şöyle geldi ve siz burada artık bir işleme girmek istediniz. Fırsatın kaçacağını düşündünüz. Ne yaptınız? Buradan işleme girdiğiniz anda piyasa düşmeye başladı ve zarar etmeye başladınız. Arkadaşlar şunu unutmayın. Bu piyasada hiçbir zaman fırsatlar bitmez. Buradan kaçırırsınız ama gelip buradan tekrar girebilirsiniz. Veya trendin oluşmasını beklersiniz. Evet, bir, iki, üçüncü dokunuş. Tamam, buradan artık işleme girebilirim diyebilirsiniz. Çünkü trend artık kendini belli etmiştir. Sağlam bir trend olmuştur. Buradan işleme girersiniz ve bakın çok güzel bir yükselişle artık buradan karınızı alabilirsiniz. İşlemleri doğru yerde yapmanız lazım. Örneğin gelip buradan işleme girdiniz. Çünkü baktınız yükselmiş yükselmiş, tamam bu daha da gidecek dediniz. Piyasa düşmeye başladı ve belki de gelip sizi şuralardan bir yerden stop etti ve trend çizgisine dönüp tekrar yükselmeye başladı. Bunun için ne yapacaksınız? Trendinizi çizeceksiniz. Destek noktalarınızı, direnç noktalarınızı çizeceksiniz. Bakın az önce şuradan işleme girdiğinizi varsaydık. Ne oldu? Burada stop oldunuz ve hem trend desteğine hem de yatay desteğe dokunup tekrar yükselmeye başladı. Ve sizin de moraliniz bozuldu. Aynı zamanda zarar ettiniz. Ama bu şekilde hem trend çizgisini çizdiniz hem destek seviyenizi çizdiniz. Ne oldu? Gelip şuradan bir yerden işleme girdiniz. Trend desteğinin altına da stop koydunuz. Yani bu stopunuz yüzde iki veya yüzde üç olması lazım. Daha fazlası yine zarardır. Şuraya stop koydunuz. Ne oldu? Piyasa geldi. Trend desteğinden döndü ve ondan sonra güzel bir kar ettiniz. O yüzden işlemlere doğru yerde girebilmek çok önemli. Bunu da teknik analiz yaparak başarabilirsiniz. Gelelim ikinci maddeye. Kaldıraçlı işlemlerde aşırı risk almayın arkadaşlar. Kaldıraçlı işlemleri biliyorsanız şöyledir. bin dolarınız varsa on x ile işleme girdiğiniz zaman on bin dolarlık işleme giriyorsunuz. Ama spot piyasa gibi değildir. Alıp bekleyemiyorsunuz. Örneğin yukarı yönlü gidecek diye işlem açarsınız ama tam tersi olur, düşer. Stop da koymazsanız o bin dolarınız tamamen yok olabilir. Elinizde belki de sermaye bile kalmayabilir.
Yani kısacası kaldıraçlı işlemler çok riskli. Eğer bilmiyorsanız tamamen bir kumardır. Kesinlikle o işe girmeyin. Özellikle yüksek X ile, yani yüksek kaldıraçla işlemlere girmeyin arkadaşlar. En fazla gireceğiniz üç beş olsun. Daha fazlası her zaman risktir. Riskinizi yönetmeyi bilmelisiniz arkadaşlar. Üçüncü maddemiz arkadaşlar stop loss kullanmak. Yani zararımızı kesmek. Bu nedir? Bu da şudur arkadaşlar, az önce anlattığım gibi. Şimdi örneğin burada bir desteğimiz var. Piyasa geldi, şöyle geldi. Siz de şurada bir yerde veya şurada da olabilir. Şurada işleme girdiniz veya şurada işleme girdiniz diyelim. Desteğinize yakın bir bölge. Dediniz ki bu artık buraya dokundu ve uçup kaçıp gidecek diye düşündünüz. Stop loss kullanmadınız. Yani işleminizi, zararınızı kesmeyi yapmadınız. Ne oldu? Destek altına düştü. Hala koymuyorsunuz. Diyorsunuz ki nasılsa piyasa döner. Düştü ve düştü ve düştü. Ne oldu? Eğer kaldıraçlı işlemlerdeyseniz çoktan lik oldunuz. Bütün paranız gitti. Veya spotta iseniz spotta da bu sefer zararda bekleyeceksiniz. Ne zamana kadar? Bu işlemin şöyle gelip şuraya gelmesine kadar kaç gün geçmiş? Örneğin şuradan baktığımızda on bir Haziran, burası kaç? yirmi sekiz Temmuz diyor. Yani arada bir aydan fazla zaman var ve siz bu zararda bekleyeceksiniz. Hatta şuralara kadar düşmüş olur. Ama siz bunların yerine buradan işleme girdiniz. Ne demiştik? yüzde iki üç oranında bir stop koyun dedik. Gelip buradan stop koydunuz ve piyasa düştü. Buradan çok küçük bir zararla işleminizi kapatmış oldunuz. Yani borsa otomatikman kapatıyor. Ne oldu? Biraz beklediniz. Piyasa düştükçe düştü, düştükçe düştü. Buralardan bir yerden artık tekrar işleme girdiniz. Tabi buralardan niye girmiyorsunuz? Ne demiştik? Bir trendin oluşmasını beklemek. Ve sonra buradan güzel bir yükselişle burada zararda beklemektense burada kar ederek bir yükseliş gördünüz ve sermayenizi arttırmış oldunuz. O yüzden arkadaşlar pozisyonunuzu zararına kapatmayı göze alın. Bundan kesinlikle korkmayın, çekinmeyin. Emin olun yüzde iki, yüzde üç zarar etmek çok daha büyük zararların önüne geçer. Hatta daha büyük fırsat yakalamanızda size yardımcı olur. Neden? Çünkü buraya bütün paranızla girdiğinizi düşünün. Elinizde hiç para yok. Dediğim gibi çok uzun bir süre beklemeniz gerekecek. Ama ufak bir zararla gelip buradan elinizdeki kalan parayla alıp yükseliş bekleyebilirsiniz.
Dördüncüsü, sermayenizin belli bir kısmıyla işleme girmek. Buna para yönetimi diyoruz arkadaşlar. Para yönetiminizi mutlaka ama mutlaka iyi yapmanız lazım. Yine aynı grafikten örnek vereceğim. Diyelim ki paranızın tamamıyla buradan işleme girdiniz. E, stop da koymadınız. Ne oldu? Geldi. Buradan az önce dediğim gibi uzun bir süre beklemeniz gerekecek. Ama burada paranızın belli bir kısmıyla işleme girdiniz. Stop koymadınız ve düşmeye başladı. Ne yaptınız? Geldiniz buradan ekleme yaptınız. Buradan ekleme yaptınız. Buradan ekleme yaptınız. En son burada da ekleme yaptınız. Ne oldu? Hem ortalamanız düştü. Ortalamanız buralara bir yere geldi. Uzun bir süre beklemek yerine, yani tekrar girdiğiniz seviyeye beklemek yerine, çünkü buraya geldiğinde ancak kar ve zararınız eşit olacak. Ama böyle ekleme yapa yapa düştüğünüz zaman ortalamanız da düşecek doğal olarak ve ortalama şuralara bir yere gelecek. Ne olacak? Bir buçuk ay beklemek yerine daha kısa vadede hemen kâra geçmiş olacaksınız. Coin geldi, hemen burada kâra geçtiniz. İsterseniz buradan çıkarsınız, isterseniz devam edersiniz. Piyasanın durumuna göre değişir bu. Tüm paranı tek bir coin'e koyma. Sepet yap. Sebebine gelince. Şimdi bazen bazı coin'ler çeşitli haberlerle, yaptığı yatırımlarla yükselebiliyor. Yani piyasa bazen düşerken biri yükselmeye başlıyor veya ikisi yükselmeye başlıyor. Çünkü bir anlaşma yapmıştır. Olumlu bir haber olmuştur. Şimdi siz bütün paranızla burada girdiniz. Stop da koymadınız ve buraya düştü. Siz zararda bekleyeceksiniz. Ama sepet yapmış olsanız, paranızı en az on coin'e bölmüş olsanız, diyelim ki yedisi düştü, zararda beklerken üç tanesi çıktı veya on tanesinden üçü dördü zarar ederken diğerleri kar etti. Ne yapacaksınız? Kar ettiğiniz coinlerden satış yapıp kar alacaksınız. Zarar ettiklerinizde ise biraz bekleyeceksiniz. O yüzden elinizde mermi atacak paranız olması lazım. Bunu her zaman söylüyoruz. Hiçbir şekilde tek bir coin'e tüm paranızı yatırmayacaksınız. Altıncısı haber takip. Yani CoinMarketCal'ı ve Twitter'ı takip etmek. Bu neden önemli arkadaşlar? Çünkü dedim ya, bazen CoinMarketCal diye bir sitemiz var. CoinMarketCal'ı takip ettiğinizde orada birçok coin'in haberleri var. Hemen şöyle göstereyim. Bakın burada Ethereum'la ilgili bir haber var. A X ile ilgili bir haber var. Vega ile ilgili bir haber var. Kava ile ilgili var. Yani burayı takip ettiğinizde bu haberin olumlu mu olumsuz mu olduğunu zaten az çok anlarsınız. Ona göre işleme girersiniz veya girmezsiniz. Aynı şekilde Twitter'da da Büyük borsalar vardır, büyük projeler vardır. Bunları takip ederek gelen haberlerden işlem açarsınız. Yedincisi, kazanma hırsıyla sürekli işlem açma. Sabır bu işin temel noktasıdır arkadaşlar. Örneğin teknik analiz yapmadan buradan piyasa baktın yükselmiş. Buradan devam edeceğini düşündün. Buradan işleme girdin. Gelip düştü. Seni stop etti veya zararına sen kendin pozisyonunu kapattın. Bu sefer hırs yaptın. Buradan short açmaya başladın. Ne oldu? Bu sefer piyasa yükselmeye başladı. Hırs yaptın, long açtın, bu sefer düşmeye başladı. Yani piyasa seni her zaman terste bırakabilir. O yüzden eğer kaybetmeye başladıysan önce bir kenara çekil, bir kafanı topla, bir düşün, bir teknik analizini yap. Nerede hata yapıyorum de. Bunları düşünerek kendini ders çıkarman lazım. Bu hem spot piyasada böyle hem vadeli işlemlerde böyle. Niye hırs yapma, sabırlı ol diyoruz? Çünkü arkadaşlar bu tahta bir yere gitmiyor. Bu tahta hep burada. Senin bu tahtayı izleme sebebin fırsat kovalamak. Borsada en önemli konumuz para kaybetmemeye çalışmak. Para kazanmak değil. Önce elindeki parayı korumayı bileceksin. Sonra kazanmaya çalışacaksın. Bekleyeceksin. Trend oluşacak. Güzel bir şekilde yükseliş trendi başladıysa geleceksin. Buradan işleme gireceksin. Buradan stopunu koyacaksın. Yükseliş devam ettikçe kar almayı bileceksin bazı yerlerden. Bu şekilde para kazanabilirsin. Yani bu iş sabır işidir arkadaşlar. İntikam trade'i yapmamak. Aslında az önce ondan bahsetmiş olduk. Şimdi buradan bir yükseliş başladı ve sen yükselecek dedin. Buradan coin'i aldın. Düştü. Zarar ettin. Hırs yaptın ve intikamını almak istiyorsun. Yani kaybettiğini, şurada kaybettiğini geri almak istiyorsun. Bu sefer baktın piyasa bayağı düşmüş. Buradan bu sefer short açtın. Para kaybetmek kadar insanı hırslandıran başka bir şey yoktur arkadaşlar. Kumarcılar neden kaybediyor sürekli? Çünkü her zaman kaybettiğinin peşine düşerler. Kaybettiğini tekrar kazanmanın peşine düşerler. Sen buradan short açtın, düşecek dedin ama bu sefer tekrar yükseldi. Burada bir yerden yine zarar ettin. Bunun intikamıyla bu sefer yükselecek dedin o hırsla ve aynı zamanda para kazanma hırsıyla bu sefer long açtın, yükselecek dedin ama piyasa tekrar aşağı düştü. İşte biz buna intikam trade'i diyoruz. Yani bu sizi çöküşe götürür arkadaşlar. Ne zaman ki böyle intikam trade'lerine başladınız, hemen kumarcıları düşünün. Kumarcılar neden kaybediyor? Hırslarından, kaybettiklerini geri kazanma hırsından ve intikam almak istemelerinden dolayı kaybediyor. Unutmayın, kasa her zaman kazanır. Siz paranızı korumaya çalışmazsanız kasa sizin bütün paranızı alır gider arkadaşlar. Dokuzuncusu, herkes alırken sat, herkes satarken al. Bu çok önemli arkadaşlar. Burada bir düşüş olmuş. Güzel, bayağı uzun bir düşüş olmuş. Millette bir korku var, bir panik var. Ne yapacaksın? Yavaş yavaş kademeli kademeli gelip alacaksın. Çünkü bunlar satmaya çalışıyor artık. Herkes satıyor. Sen buradan alacaksın ve yükselmeye başladığında millet artık o korkusunu yenip yavaş yavaş buralardan işleme girdiğinde sen gelip Buralardan satacaksın. Çünkü artık millet almaya başladığı için bu yükselmeye başlamış. Ve bunun bir satış tarafı da var. Bakın burada bir satış gelecek. Sen buradan sattın veya buradan sattın fark etmez. Yani kar almasını bileceksin. Kâra geçtin diye bu artık sürekli yükselecek diye bir psikolojiye de sakın girmeyin. Çünkü bu piyasada hiçbir zaman daima yükseliş ve daima düşüş diye bir şey yoktur. Son olarak güvenilir coinler almak arkadaşlar. Eğer uzun vade bir yatırım yapacaksanız veya bir sepet yapacaksanız her zaman güvenilir coinleri araştırın, bulun, onlara yatırım yapın. Örneğin Bitcoin, Ethereum, B N B bu gibi sağlam coinlere yatırım yapmanız lazım. Tabi bu anlattıklarımızın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece örnek vermiş olduk. Yani bilmem falanca coin çıkmış. İşte gidip bütün paramla o coin'den alayım, yükselecek. Ya yükselmezse, ya projeyi bırakıp giderlerse, böyle projeler çok var piyasada arkadaşlar. Çıkıyor, yapamıyorlar, terk edip gidiyorlar. Tabi onlar alacağını alıyor ama devamını getirmiyorlar. Proje öyle piyasada dolaşıyor. Herkesin elinde var. Bir yükseliş yok, bir şey yok. Düşmüş, çöp olmuş. Yatırımcısını çoktan üzmüş. O yüzden bir coin'e yatırım yapacaksanız mutlaka ama mutlaka araştırın. Sağlam olduğuna inandıktan sonra yatırım yapın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü eğitim videomuzda sizlere kazanmak için on altın kuraldan bahsettik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.